İyiyiz, teşekkürler.
Teşekkürler, bizler deyiz.
Sağ ol.
Güzel bir gecedeyiz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Aa, en yakın arkadaşım aday.
Evet.
En iyi erkek oyuncuya. Onu desteklemeye geldim. Her zaman olduğu gibi.
Havalar da ısındı artık. Malum yaz geldi, evet.
Çok sıcak.
İstanbul'da kendinizi bir yerlere atmayı planlıyor musunuz?
İnşallah. İşlerim bitsin.
Sadece inşallah mı?
<laughs> Nereye nereye?
<laughs> Plan yapar mısınız ya? Planlara sadık kalır mısınız?
O, o, evet, o ne diyor sorusu gibi oldu ama.
Tatiller için. Evet.
Ee, kalırım herhalde. Duruma göre değişir yani.
Bu yaz için bir plan yaptınız mı peki?
Yaptım, belki ailemle vakit geçireceğim büyük ihtimal. Ee, işlerimi bitirmeyi bekliyorum. İşler bitsin, sonrasında yapacağız.
Gelecek sezon için sormak istiyorum. Neler yapacaksınız?
Ben, İnan ben de bilmiyorum. Daha program yapmadık yani. Senaryoyu bekliyorum.
Tiyatro ile ilgili düşünceler, planlar var mı? Tiyatro ile ilgili.
İnşallah. Çok isterim. İnşallah.
İsterseniz. Var mı peki bir şey aklınızın bir öyle hoşunuza giden?
Konuşuyoruz. Ya bir, kesin kesin bir şey olursa haber vereyim. Sonrası havada kalıyor. Yazık olmasın.
Ama istiyorsunuz yani değil mi? Olursa güzel bir, bir proje olursa.
Evet, tabii ki tabii. Tabii ki. Vallahi.
Hangisi bir daha çok hani cazip bir oyuncu için, hani ekran önünde olmak mı, tiyatronun verdiği keyif mi?
Bir de fark kıyas kabul etmez herhalde ya.
Kıyaslarsanız hangisi sizi daha tatmin eder?
Bu söylediğin aslında.
Tiyatro mu kıyas kabul etmez?
Ya sinemada, tiyatroda ikisinde tadı ayrı ya.
Ha?
O yüzden yani denemek lazım. Ben daha sahneye çıkmadım.
Hiç deneme, denemediniz.
Yok yok, sahneye çıkmadım.
Nasıl olur yani kendinizi şu an düşündüğünüzde, konumlandırdığınız zaman nasıl
Ee, vallahi bilmiyorum.
olabilir?
İnan bilmiyorum yani, çok heyecan verici olur herhalde benim.
Hiç böyle heyecan verici olur. Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Onlar
Sağ olun, iyi
Teşekkür ederim.
için de aynı.
günler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, rica ederim.
Sağ olun.
Ne demek.
Eyvallah. Görüşürüz beyler.
Hoşça kalın.